P U B G maçı mı başladı?
Bence. Her iki takım için de bu arada.
Ay ortada mı kaldık biz?
Very, very smart thing to take note of for you guys back home, as we are seeing Polish Power here getting the first knock of the game. That is number going down, also flushed out, which means we are down to
Bu pipiler de iyi kill oluyor ha.
Önümüzden geçen o arabayı nasıl düşüremedik ya?
sixty-three players to count.
Ah be Mitra, ah be Güngör.
I mean, Polish Power, they will just take the power to um, something going on as well.
Evet yani garip bir şekilde biz ortayı bıraktık. Ortayı zaten alırız diye düşünüyorlardı bence.
Yeah, Cursed here finding themselves in the center of Unity.
Çünkü o alandaki e, Safe'in en çok kapatmayı sevdiği bina da orası bence.
It looked like Cursed maybe wanted to take this fight a little bit with Unity, but uh, then again, <laughs> Unity, they just surround them completely, and Cursed suddenly realizes, you know what, we need the hard cover.
En güçlü compoundlardan birisi aynı zamanda. E, yani full bizdeyken orası niye bırakmak istedik?
We are only two players here. One
İstemiyorum sonraki hakkında.
Tek Türk takım B B L değil, Blaze de var abi. Abi yok, LoL takım kurmayı düşünmüyoruz.
They have a pretty decent position, but there's so many teams in and about them.
Yukarıda, yukarıdan alabiliyorlar ya galiba.
Look at this, Blaze now gonna crash in towards
LoL çünkü
Yo, alamıyor olmaları lazım ya.
W L A.
bambaşka bir dünya olmuş
This is going to be the first test,
Allah Allah, niye benzinliği
durumda.
the first real
Onlarla boy
almadık bilmiyorum.
test of the game, as we're seeing
ölçüşemeyiz.
We live again.
Blaze committing to this fight as well.
Orada büyük yatırımcılar vesaire var.
But Hobbits gets the first knock, takes down Apocalypse.
Ödenen paralar falan çok yüksek.
Tuttuğu kampanda Blaze'den bir kafa geldi.
Three players coming in from this side towards Faultlessly, and he just has to try to hold his ground unless they want to share it with Blaze.
Apokalip. I G L'lerini kaybettiler. üç kişi farklı bir yere, Apokalip farklı bir yere kafa attı.
Yeah, there's gonna be some long distance angles as well.
Lassa'nın canı az. Smoke'lar açıldı. Buraya birazdan karşılıklı bombalar gelmeye başlayacak.
There's gonna be shots coming towards Blaze, so they can't really come outside of the
Blaze'in bu fight'ı alması lazım.
Aim'ini koydu.
compound. We have Faultless just waiting if they're gonna be peeking the hallway.
Faultlessly.
Uh, flashbangs will be thrown.
Şimdi bir flash gelecek o tarafa doğru.
He wants to defend this one. Danimal's gonna fall down at the same time. Erangel only Bluestar will get the knock and the flush from And now, I mean, Faultless, I mean, people don't want to rush on the hallway.
Lipsin. otuz bir damage yedi bombadan, ikinci bir damage'i ikinci bombadan otuz iki yedi Sıcı.
That's that's one thing.
Bak yakaladım bu sefer.
I mean, it's so they're gonna be taking the vehicle, at least two vehicles, so they will definitely go.
Blaze smoke'ları attı.
I mean, they, they know that there's gonna be not much for them to gain from this whole fight.
Arabalara binip burayı terk etmek istiyorlar. Geriye doğru çıkacaklardı.
There's gonna be shots on the back
Buggy
Aman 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 aman.
but they will be not connecting at the same time.
ağaca vurdu.
We have Marsalek getting
O aracı kullanan kim?
Ay biri
some stuff happening. That's
Kuet aracı
düştü.
gonna be actually Hobbits getting Laza, but they will lose one of the players.
kullanan. Lassa'dan, Semih'ten benim yakın arkadaşım güzel bir küfür, ağız dolusu, ağız dolusu bir
That's gonna be some great shots coming from the distance. And now Faultless, they will just make shots, like shooting on the back, like just
<laughs>
küfür yemiştir tam olarak şu anda.
go away, leave us alone. Yeah, absolutely. But we're also seeing Korsak here getting a double knock over towards Polish Power.
Senin süreceğin buggy'nin de tamamına koyayım diye böyle bir ağız dolusu küfür etmiştir bence.
That is obviously going to be great for them. But Polish Power, they have been fighting so well today as well.
Oğlum pipiler yok ediyor ha.
Have picked up quite a few kills, and Korsak will go
Pipi yine
Ay çok iyi bomba.
down. That's going to be fine.
Edge'lerde, yine bir fight'ın eşiğinde.
However, a lot of damage coming in towards Marslek as well.
Nokia'ya doğru bir flash.
He's down to, yeah, less than one H P, but uh, still not found by the last player here from Adepts.
Marcelek uzaklardan mermi yiyor. Uzaklardan birisi orayı görüyor gibi.
I believe Noki should be the last man standing, and indeed he is, as we can see.
Flashlar geliyor. Medkitini bastı. Marcelek'in arkasına doğru düşüyor. Molotov. Flashlar ama kulağını kapattı.
Polish Power also pretty much down to one player.
Noki!
Look at that, Marslek will go down. It's Hobbits that finds him from
Wow.
Düşecek gibiyken uzaklardan Hobbitez.
the backside. That means Noki now try to go for this revive. Marslek will be flushed out as well. And <laughs> Crunio still pretty far away from this one.
Kilini çeken ama Craze oldu.
He came in with a vehicle, and just now he's gonna find something to do in this fight, but it might be too late.
Diğer maç başladı mı lan? Yok, daha var.
Yeah, that H P is not gonna find anything.
Bombalar çok önemli ya bu oyunda.
The revival for the Adepts will happen, so Noki and Kozak, they will still continue. Crunio, by the way, has the Groza, so he could do some damage for him, but he wants to do the revival as well.
Pipi. Kunyo elinde Groza ile gelecek.
Oy Groza mı?
Korsak orada bir Molotov çekti eline.
He's going to play alone. He has
Molotov bu tarafa doğru geliyor.
Groza artık normal yerden düşüyor mu chat?
just has some small smokes, and there's gonna be a molly and the utilities, but
Birazcık önde kaldı.
They will be not getting all the way here.
Kapı karışığı kaldırıyorlar şimdi.
H E players gonna be dropping, dropping down already
Güzel bir flash.
Ay.
away as well, so they will be safe from all that damage.
Zaten bir şey göremiyorum. Adamlar peekliyorsa da umurumda değil dendi.
That's, that's a lot of utilities that's gonna be missing, unfortunately.
Ve e, reze commit ettiler.
And there's gonna be some smoke, so they can actually escape through those. Meanwhile, Red Light's gonna be getting some kills. They will get T-Buckled up.
Yok. Tamam.
It's gonna be found by Curse, who will be coming from above.
Umurumda değil babacım dedi. Flash milash.
So they will find the angle.
Bir arkadaki çukura geçtiler ama işte buraya kana susamış bir Curse geliyor.
We have actually also uh, Nexus Gaming. They will be trying to send down from the hill, but the Adepts, they are still saving here.
Haberiniz olsun.
But it's gonna be
Curse geldi.
Aa, öldüler.
who will get the Polish power done.
Abi siz ne lan burada, gidin kumda oynayın dedi.
It's gonna be Monkey again, getting two more kills.
<laughs>
That's four kills for Monkey already, really making sure that there's no way in this.
P P E iki tokat. P P yol aldı. Bu arada aşağılı gelen bir circle.
Objective for these games, Cockler, just to deny
Ee, şu anda en ortası
Groza'da yerden alınmasın abi, bir zahmet, çocuk musunuz?
just getting.
Oo Eray Bey.
benzinlikti.
I believe so.
Eray abiye bak, P U B G'ci çıktı ya.
Umarım o benzinliği almadığımız için pişman olmayız.
But I gotta say, like, Curse, they have been so good together in these games.
Tam da circle'ı göremedim.
Uh, Silent obviously doing his grunt work as well, but it is Monkey that ends up with the kills.
Hangi nereden çekiyor falan hesaplayamadım ama birazdan gösterir herhalde.
He has been absolutely insane when it comes to getting all of these
bir dakika kırk saniyemiz var. Dördüncü safe'in atmasına.
Bebele
Şu
initial knocks
sık oğlum ona.
an için çok güzel bir pozisyondayız.
for Cursed, and then Philo has been very good at following them up. But uh, obviously, it is a team game. All four players are contributing uh, to a maximum, but we're seeing now Adepts with only two players. They um, they find a dip, but I wonder if they can share or not, because they're quite open.
Hayret, ortadaki güzel bir compound. Ee, ay bu arada şöyle bir baktım da üstteki kayadan çekerse sollu gidecek bu circle.
See immediately R J taking down Hobbits with it. Amazing knock here. He's gonna take down Forsak, and that's gonna be a flush as well. So only one player remaining for Adepts.
Sollu gitme ihtimali var, öyle diyeyim. yüzde yüz gidecek değil.
Yeah, that's gonna happen fast.
Şuradaki kayadan çekiyor sadece.
Meanwhile, Redline's gonna be spamming towards the full focus.
Ee, her iki tarafa da atabilir gibi geldi ya.
Levi is gonna fall down, so Layla there was earlier, but they still have three members alive.
Çok da önemli değil.
And it's gonna be still Fago coming on the backside of full focus as well, so that's gonna be in trouble.
Bakayım, evet evet. Şuradan çekiyor. Heh, bizi bir tık engelliyor mu?
And because they are controlling currently the upper side, they have the angles.
Yani şuraya daha çok atabilir gibi dursa da e, bize de gelebiliyor gibi.
There's gonna be also life shots coming from the middle up again. So fourth, Leslie is gonna be spotting Philo.
İyi biresiniz diyor.
Fourth
Ensendeyim.
Hepsi
Ansco not gonna be
Antrenman
Türk mü?
for this uh,
Ee,
maçlarınıza karşı takımda olacağım.
the outburst.
bu arada kusura bakmayın.
Rauf'un ensesindeyim.
Do a lot of that, you know, the pixel strike.
Çok alışkın olmayabilirsiniz benim turnuva sunumlarına da. Çok chat'e bakamıyorum.
Eray abi beni görmeden ölürsün.
Şu an bir kafamı çevirdim,
Haberin olsun.
But they can still stay here for a while.
gördüm. Ee, sadece iki
Curse gonna
Acımam yani bak.
tane Türk takımı var.
Yaşına başına bakmam.
scenery.
Biri
Or is gonna find a
Bir şu bilek hareketime bakar bak.
Blaze, diğeri de B B L.
Tak tak.
Geriye kalan herkes yabancı.
warehouse there along. Not well.
Miramar'da görmek isteriz.
Again, like the attic, no member moment.
Kriptosuna varsınız. Ya Eray abi. Eray abi bir saniye.
Ya gidip telefondan oynayıp gelip burada laf mı ediyor oğlum?
Except for the Hobbits, he's gonna find that angle, and he's gonna most likely towards it.
Git telefondan oynamaya devam et lan.
But there's gonna be immediate return fire.
Sollu çekti hafif. Hafif sollu çekti galiba minimap'ten gördüğüm kadarıyla.
Eray abi bunun anlamını biliyor musun sen? Bunu da menemen yapıyorum
Which is to be
Yo yo iyi durumdayız.
da ben.
gonna oh
En ortadayız.
Bak şurada.
the tree
Şunun anlamını hani bronz bu.
Mükemmel attı. Daha iyisini atamazdı galiba.
Bayağı bildiğim bronz bu.
but the tree
Uğur abi Ferit'e
Ee,
hard for that nade.
bir abonelik hediye etti ve
Yeah, and at the same
bir nevi dünya şampiyonası üçüncülüğü bir nevi.
kanaldaki yüz üçüncü aboneliğini hediye etmiş bulundu.
Dünyadaki bütün takımlar gel geldi ve
watching his
Çok sağ ol abi.
Mithrain kardeşimle üçüncü olduğumuz kupamız.
back there, I can see himself pushing down towards the southern side. Has
To happen, so they are luring them.
İşte o, o win, o win maçı bu olabilir.
Oğlum yerimiz çok iyi ha.
So shots coming towards Fago, both sides gonna happen. Tap is gonna be watching.
From top of the hill, and they will actually come right straight towards him.
Kari Osman üçüncü ayını Prime ile kutladı. Bu arada The Tab el altı bir flash.
There. Like hide from these guys. They will actually leave the vehicle, so they will be coming for Tab.
Flash'ı patlatır patlatmaz buradan uzaklaşmak istiyor.
Tab is gonna take the damage.
Güzel bir bomba geldi.
As well, can they find the angle?
Ee, F G nasıl tahmin etti oraya bomba atmayı?
Because they're gonna be behind that hill.
Blaze B
İki kişi kalmış
Yeah,
B L sonuna kadar birbirlerine sıkmama ile ilgili konuşsalar keşke.
durumda. Ortadaki bir çukura geçmişler.
he's running out of space.
Öyle bir şey yasak abi Forlebuk.
At some point, there's nowhere to go.
Direkt o anlaşılırsa turnuvadan eleniyorsun.
We are seeing, though, that uh, full focus, they're also struggling quite a bit here.
Diskalifiye ediliyorsun.
Only Flamey left
Ay aynen öyle oğlum.
Şu ana kadar biz bu
Aynen öyle.
from Curse there, though.
maçta hiçbir kill almadık.
Be the
Ha, tamam.
Fakat pozisyonumuz güzel.
one to uh, take down Monkey, but not just yet, at least, as Monkey will be able to make it all the way towards his teammates.
Endgame'e kalalım yeter. Endgame'de zaten e, bence kafi kill toplarız.
It is going to be Unity here and Orange's angle that should be able to do some damage from there.
Unity. Demin almak istemedikleri fight.
But unfortunately, the shots are not gonna be going the vehicle, and they will be going right towards Blaze.
Şimdi acaba önlerine geçen bir takım mı demek olacak?
They will be defending
Oh!
Ee, ilk knock'ı yolda verdiler.
here.
Marco aldı knock'ı.
Gonna go. We have Huge,
Zubila'nın killini Smash çekmeyi başardı.
Helal lan Marco. Helal oğlum Smash.
Buraya geldiklerinde Lipsin düşürdü.
one more falling
Hemen ardından Uet ikinci knock aldı.
Blaze helal oğlum.
Son bir kişi kaldı F G.
the location.
Blaze iki killini birden çekti. Son bir kaldı F G.
Güzel güzel güzel.
Hello my bad. Hello my bad.
That vehicle will and that could be a problem.
Bombayı çekti eline. Hello my bad. Bombanın pim çekildiğinin sesi gelecek mi acaba?
Ay çok iyi bomba attı lan.
Huet'in tam kucağına atılan bir bomba.
Hello!
Oh, <laughs>
Şimdi ikinci bomba da atılıyor aynı yere doğru. Bir molotof da gelecek oraya doğru. Lipsin yükselip öldüreyim dedi.
tries to get outside, but Code Marco from the B B L.
Burada bekledikçe bombalar gelecek dedi ama Lipsin
Bombanın seri numarasını gördü.
Aa, kili Kod Marco aldı.
yükselirken Marco Lipsin'in killini çekiyor.
They are
B B L için iki kill puanı oldu.
Yabancıya gitmesin dedi.
Blaze için iki kill puanı oldu.
gonna be a lot of damage but he will still get a pass as the nade's gonna be exchanged at the same time.
Haritanın en ortasındaki çukur şu an itibariyle boş.
Yeah, but Double A are
Ee,
Maç hala başlamadı bu arada, bakıyorum.
also looking at them from afar, as we do see Redsy here. Uh, actually, I think that Molotov was shot
Eyşanlık bir durum yok oğlum.
kayınpederim bu arada chatte şu anda Alp Doğan.
Orada zaten öleceklerdi.
here. W L A not in the greatest of position now.
Ee, B B L Kod Marco'ya bir abonelik hediye etmiş.
The Nexus come in from behind. That is not a place you want to be. They're being naded to hell here.
Bu Twitch ortamını aile yapacağım, aile.
Look at all the utilities flying in.
<laughs>
<laughs>
Everything is spent here to try to take down these players. Resolution misses that spray kill still. Will make a huge nade
Öztürk olarak her yere sızıyoruz arkadaşlar.
Az daha bir kişiyi kaybediyorduk, bilmiyorum fark ettim onu Ferit.
almost hits Fake right in the face.
Evet kanka.
Son anda döndü.
He will uh, dodge it for now and stay alive. But Nexus, they are fighting so well for their life
Şu anda aynı anda bir sürü şeye bakıyorum.
Ama sayın kayınpederim
here. No
Ben de benim yanında
eğer ki sizi
players knocked down right now.
biri biri bir yandan.
kandırdıysa ben onun bir kulağını çekeyim.
They will make short work of Lunatics, even with all the bullets coming in from.
Çünkü e, Marco'yu ya Marco'ya attığınızı düşünüyorsanız o Marco değil, o başka biri.
Kanka en solda Liquid maçını takip ediyorum. Sağında hemen chat'i, ortada P U B G'yi, sağda da Binance.
Up, and that's gonna be
<laughs> Açık.
Nexus Gaming under very heavy fire because he kills still Resolution falling down.
Ee, ben bir maça dönüyorum. Ben bir maça dönüyorum çünkü şu anda Smash'in iki tane knock aldığını gördüm.
Helal oğlum Smash.
That much. Okay, we'll still try to go for the revival of
Kafa mı geldi acaba bize? Yo, uzaklardan aldık galiba knockları. Evet.
Hani ya.
Ee, B B L'in takım oyuncuları haritanın dört bir yanına doğru ateş ediyor. Bir yandan Uğur abi on tane abonelik hediye etti.
Vurun oğlum, vurun oğlum.
The Tab.
the grind. It's gonna be Ecris, the only member alive.
Burada hala arkasını tutuyor. G M.
He's gonna be quite far away. Has the angle towards the other team's location, but that's gonna be a dead player and Tab.
Son bir kalmış gibi duruyor. Unity e, iki kişi kaldı.
Uh, he's not gonna go there, so if he's gonna go for the revival, he's gonna go for the tap, but he cannot really do that because there will come a shot from the red line.
Yine onlar için çok iyi bir oyun değil derken Unity elendi ve ilk sekize
It's gonna take
Aha, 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 aha. N X'e vurun oğlum.
ismini yazdıramadı.
circle will be closing.
And it's this
Evet, e,
Güzel knock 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 aldık.
deminki üç safe önce galiba bahsettiğim senaryo.
Knock değil mi onlar ya?
Etrafımızda compound olmadığı için çok ters atmadığı sürece en son çıkan compound'dan çıkan biz olacağız ve önümüz açıklık olacak ve o compound'dan önüne oynayabiliyorsun.
Evet evet Smash evet.
Ortada demin Blaze'in fight attığı bizim iki tane kill çektiğimiz bir çukur var ya.
Ne diyorsun ya?
O çukur yolun hemen karşısındaki yakın çukur, şurada arabanın olduğu vesaire. Buraya hep e, bu tarafın hakimi oynuyor. Ama bu tarafın hakimi olabilmen için önce Double A'yı öldürmen lazım. Yani bir circle daha bekleyeceğiz. Henüz öyle yamaçlara doğru açılmayacağız. Haberiniz olsun.
Send it up ahead now, and that is the other danger. So if KitKat isn't able to soften these players,
Evet, arkadan e, ortadaki çukura doğru E R G'den
Şu arabalara sıksaydık ya.
Fago with the nades here,
<clears throat> bir rotasyon geldi. Açıkta yakaladı. B B L'in burayı görüyor olması lazım derken Marco aldı ilk knock'ı.
Helal oğlum Marco.
Marco killini de çekti. Üstteki çukura durdu.
on yedi. Güzel.
Erangel only.
the fight from here. They can
Smash başka bir taraftan N X E'den Hydonix'i düşürdü. Onun da killini çekmeyi başardı. B B L. Aranan performans bu maçta kendi
Smash helal oğlum.
everything he's got to try to stay alive.
kendini baş gösteriyor diyecektim. Soxy.
Vay arkadaş, tek başına neler yaptı çocuk ya.
Gerçekten inanılmaz ya.
Uzaklardan düşürdü bu arada. Halo Maybet düşürmedi.
Öldü sonunda.
Derken Gaxi orada. O da yılların tecrübesi.
Yanarak mı öldüren? Ha yok, vurmuş.
Yo yo vurdu vurdu direkt.
Hemen ince bir peek. İşi halletti. Koçum sen ne burada uğraşıyorsun burada?
B B L on dokuz oldu.
İtle köpekle fareyle dedi. Vurdu kafasına geçti. Double A'den arkaya doğru Bogger açıldı.
Ay ne oluyor burada?
Pokomento'yu aldı. Zorf aldı. Curse.
Ah. Ah.
Zor pozisyonda.
Bombaya yok oldu. Bomba çok O P ya bu oyunda.
Double A. Curse'ün killlerini çekmeyi başardı. Curse'ün ilk defa endgame'e kalmadığını göreceğiz. sekizinci takım olarak elendiler. Şu an dört olan yegane takım B B L arkadaşlar. En iyi pozisyon e, B B L'de demek istemiyorum. Artık Redline'ın da pozisyonu e, kötü değil ama muhtemelen en iyi pozisyon hala B B L'de.
Ya ya iyi, pozisyonumuz iyi. Vur oğlum onu. Sağda bir eleman var.
yirmi puanla birlikte. Oğlum şuraya bak, kaç tane solo var. Ee, bir, iki tane iki kişilik takım var. üç tane solo var.
Harbiden.
Şu an Redline üç kişi, B B L dört kişi.
O tek başına olan çocuk bize sıkıntı çıkarmasın da.
Yapma. Yapma Smash ölmesin.
Büyük sürprizler görmezsek diyecektim ki Mitra, Mitra gir çık yaptı, gir çık yaptı.
Bir can, bir can, bir can. Nice oğlum.
Şimdi aldı kill'i.
Kaldır çocuğu, kaldırın.
Smash'in rezi rahat bir şekilde alınabilecek mi acaba? Ee, sağdan bir e, çift A, çift A pil var mı arkadaşlar? Mouse'umun pili bitti de.
Çift
Ee, çift A'dan bir
All of these players move into the
hamle göreceğiz mi bize karşı?
and they've just been
Ee, yo, önlerine doğru bakıyorlar sanki.
up to six uh, kills.
Anonymous teşekkür ederim.
Smash'in sanki rezi kolay bir şekilde alınabilir gibi.
Redline, they haven't really been that active, but They have picked up four kills. They are three players alive.
Smoke'lar açıldı. Mitra kitini basıyor.
They have a pretty good position in the circle.
Ay, Win Circle'ı buna denir işte.
There's just so many solos and duos on
Ay harbi win circle'ı.
Poka Molodoy ve Bogger'ı öldürdükten
their side. This could definitely be one of those
Baba şu
sonra
games where we see Redline potentially reach
çocuğu kaldırın ya.
neredeyse free win diyeceğim arkadaşlar.
But there's some obstacles. There is still a full B B L still alive, as Afteralt will try to do something about it.
Neredeyse free win diyeceğim.
But Kit Kat up here, Grind more, still one player down there, and Lonely.
Smash'i kaldıralım.
Nothing is free.
Sağ tarafta o çift A'yı öldürelim.
Bu arada Smash'i hala kaldırmadılar. Ne oldu çocuğa ya?
Ee,
Kaldırdı kaldırdı ya şimdi.
win olması gerekiyor.
Heh, şimdi kaldırmış.
Bas oğlum kitini.
Ben yandan yeni D N A'yı hazırlıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun.
Sağdakilere bak. Şu double E'ye uyuz oldum.
B B L çatısı altında ilk win mi geliyor? Çok da fazla konuşup jinxlemek istemiyorum.
Dur lan jinxleme harbiden.
Pokamoldoy bayağı bir yaklaştı. Ama B B L'in aslanları da yaklaşıyor. <clears throat> Bu arada ortalı olan bir e, takım olarak üç maçtır yegane kill alan takım olduk.
Güzel güzel çok iyi flank. Gördün. Baba gördün onu. Mitrelius.
E, diğer takımlar bayağı bir ters pozisyonda kaldı.
Görmüyor mu oğlum şu soldakini?
Doğru zamanda doğru yere doğru bakıyorduk ve killer bizde kaldı.
Aa.
Oraya doğru bir bomba çekildi mi?
Smoke'tan gözükmüyor galiba.
B B L. Marco çatıda. Çatıda bir yirmi üç damage yedi.
Nice be oğlum Mitrelius be.
Mitralius İnce pikleriyle yine ön plana çıktı. Orada hemen Mitralius ikinci oyuncuyu da alıyor.
Yat aşağı oğlum.
Yolun bizim tarafı komple boşaldı.
Tamam aldık ya, win bu. Oy Mert.
Mert Güngör M yirmi dört ile Müver'e bir H S geldi orada.
M yirmi dört.
Mert İvası da yani demin iki A'yı vurduk.
Oy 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 oy.
Ee, Muver'den nak çekti başka bir takımdan, başka bir takımdan da tekrar nak aldık.
Abi bizim oyunculara da bir göz atamaydık ya. Takım piş he?
Şu anda bütün haritaya böyle bir e, kaos.
Abi bizim oyuncuları niye göstermiyor bu spiker ya?
Time to
Kafayı yiyeceğim. Bütün olayı bizimkiler yapıyor.
Bir kaos, bir hüküm sürmekteyiz arkadaşlar.
solos just trying to stay alive right now, because like you mentioned, they know that if they start moving, that's gonna be so hard.
Cevap ver lan.
Look at the crash.
Hmm, oğlum bu çukurda ne fight döndü?
Kanka yok şey Mert'in elinde değil.
Kaç tane takım fightladı burada ya?
Mert de yabancı şeyden izliyor.
İnanılmaz bir şey.
The one versus
Feed'den alıyor.
Şimdi arabanın arkasında Soxi'yi gördü.
Ben o yabancılara diyorum kanka
Güzel bir
Ha
zaten.
spreye geldi
aynen.
Cevap verin.
Makandark'tan.
towards
Türk
İyi bir
No third party coming
düşmanı galiba bunlar.
hatırı sayılır bir damage vurduğunu biliyor.
in just yet, and that Molotov might be
El altı bir molotof bıraktı.
Ay çok iyi
O
Yep,
molotof.
molotofa yanıyor olacak.
that is it.
Bombayı atarken yakalayacak mı?
I see. No, it's not. I thought he caught fire, but no, he will survive for a little bit.
Soxy yakalanmadı molotofa.
O da G G.
Macindark, he gets the push, but Soxy stays alive somehow as the third party will come in as well.
Ve kitini basıyor. Uzaklardan Makandark'a yapılan atışlar var. Oraya doğru bir bomba yolladı.
Circle
O
And that nade
geliyor.
bombaya Soxy yakalanacak mı?
is certainly gonna be it for Mac and Dark.
Yakalanmadı.
And he will go down.
Oy.
Ama Soxy'nin
Kit Kat
Top dört.
bombasına Makandark yakalandı. Son safe geliyor arkadaşlar. Redline hala üç kişi. Şimdi açıkta kaldı.
Nice oğlum. Nice oğlum Mitrelius.
Bu işte güzel bir haber. Joker'in kili çekildi. Bize tek tehdit olan Redline'dı ve Redline'da
Güzel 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 güzel.
Ah, ne oluyor?
artık üç değil iki kişi kaldılar. Oyunda son dört takım. Biz bir knock yedik şu anda.
Patlıyoruz patlıyoruz şampiyon.
Marco knock yedi ama hiç önemli değil çünkü sekizinci safe de bizden
Top üçe, top üçe kalırlarsa fazladan puan kazanıyorlarmış galiba.
Evet.
yana.
Sıralama önemliymiş.
Biz e, olağanüstü bir
Kaldır oğlum kod markayı.
Aa bizim çocuk düştü.
performans
Kod marka kaldı.
Kaldırdım kaldırdım.
göstermeseydik bile oyun bize bu win'i vermek istiyordu. E, biz win'i alırken birazcık da havalı bir şekilde aldık arkadaşlar.
Yalnız Liquid maçı da hala başlamadı ha.
Ee, bir hayli killimiz var, dokuz killimiz var şimdiden.
Şansımıza.
Son dört takım, iki, ta- iki tane solo var, iki, bir tane de iki kişilik takım var.
Pozisyonumuz çok iyi
Nim de maçı izliyor kanka şu an o
Dediğim gibi
ya.
yüzden.
e, tehdit bile yok şu anda. Şu an tehdit bile yok.
B B L çatısı altındaki ilk win'i geliyor.
R L'nin pozisyonu çok kötü ya.
B B L Esports P U B G takımının.
Sık oğlum. A a a nice nice.
Marco uzaklardan bir barrel spreyi.
Diğerini de gördünüz.
Ekris oyundan çıkarıldı.
Oğlum gözüküyormuş gibi geliyor bana ama o spectate şeyi herhalde.
Son üç takım. KitKat, Soxy Makan Dark'ı öldürmeyi başardı demin zor pozisyonda.
Ha, highlightları var ya insanların etrafında, o yüzden bize gelmiyor.
B B L şimdi yardım etti.
Onları gördük galiba.
Sağda iki, solda bir.
Ekris de çıktı e, e, şeyden, denklemden.
Sağda iki, solda bir.
Soxy safe'in içinde, Redline safe'in içinde değil. Redline
M yedi yüz
Uy, o ne lan?
koşmaya başladı.
altmış iki.
Redline o kadar çok B B L'den
Kanka bu silahları unutma bak, eğer olur da oynarsak bunları kullanarak.
Kanka altı x spray mi atıyor çocuk?
korunmak zorunda ki bence Soxy'ye açık verecek.
Beril.
Yeah, absolutely. I mean, the barrel
Olay Beril'de mi peki?
Ama Soxy de bir yandan B B L'e açık
dangerous gun, and especially on ranges
M yedi yüz altmış iki diyorum lan sana.
verdi.
Herkes her silahı kullanıyor gibi ya. Bak Mini hala O P kanka, görüyor musun?
Redline şimdi açıkta yakalandı. Hmm, Smash.
Evet.
going down and
O da gitti.
Naklayan isim oldu. Q B'nin ili de çekildi sağ tarafta.
Kim kaldı? Soxy.
Ivas işte benim oyuncum.
Aa, Ivas var.
Soxy. Soxy'den yapılan atışlar var. Smash arabadan gitgide yaklaşıyor. Takım Kaplan gibi
Bravo Smash.
Nice oğlum Smash.
Ivas'ı yakaladı. Smash uzaklardan güzel bir sprey. Son oyuncunun üstüne doğru koşuyorlar. Onun yerini biliyorlardı. Demin ateş etmişlerdi. Smash cover bile almadan kafasını gördü. İnce pikledi. Smash yerde.
Oy, çok iyi vurdu.
Soxy. Armor'ı yok. Yeleği kırıldı.
Bak bak bak, set smoke'lara bak.
Şimdi Marco gördü. Hayatta kaçırmaz orayı.
Nice be oğlum.
Bravo takım.
Mitra son kill'i alan isim oldu.
Let's go.
Let's go. on üç kill dokuz asist. Ne
Süper süper.
on üç kill.
diyorsun ya?
Tersten okuduğunuzda sıcı. Ee, on üç kill, on üç puan, on puan da win'den geliyor.
Sıcı. <laughs>
Makarasında.
yirmi üç puanla. Ee, bundan öncesinde de bir on dört puanımız vardı yanılmıyorsam.
Çok iyi. G G.
Bakalım. Bakalım hocam.
Helal.
Şu anki yarı final sürecinde ikinciyiz ama ee, geriye kalan üç maça girmesek bile galiba ilk sekizi garantiledik diyebiliriz.
Nazar değmesin ya. Nazar değmesin ya.
Nazar değmesin. Puh.